Evet. Bu Ankara Şereflikoçhisar ilçesi Yeşilyurt Mahallesi Peçenek Barajı. Ne? Ne?
Sen böyle mi yaptın, gevşek mi gidiyorsun?
Yok yok, öyleydi. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Mustafa Yılmaz. Kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün yoğun iş temposundan sonra dedik bir şöyle bir balık videosu çekelim. Tabi bulabilirsek. Aşağı yukarı yarım saattir buradayız. Hala bir şey yok. İnşallah güzel balık videoları olur. İnşallah güzel balıklar tutarız. Bunları da sizlerle paylaşırız. Bu arada kanalımı beğenmeyi, abone olmayı, beğenip paylaşmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Haydi başlayalım. Evet babacığım, var mı balık? Bu benim yeğenim. Kardeşimin oğlu. Şükrü Yılmaz. Babamın da ismi. Babam balık tutmaya geldi, küçük babam. Tutabilecek misin oğlum? Bakalım, nasip değil mi? He? Şöyle bir de bakayım. Amcaya bir bak. Aslan parçam benim. Oğlum da burada balık tutmaya çalışıyor. Paşam nasılsın? Oltalarımız bir tanesi sallama, bir tanesi kamışlı olta, biri de orada kamışlı olta. Balıkçılarımız tabi, bu arada balıkçılarımız da var. Orada da balıkçılar arkadaşlar. Rastgele diyelim. Bakalım bakalım ne çıkacak. Buralar bizim ekili alanlarımızdı. Şu arkadaş gidiyor. Burada mandara vardı. Burası bizim köyümüzün petrolüydü. Petrol ofisiydi. Tabii barajdan sonra hiçbir şey kalmadı. Sadece baraj yatağı oldu burası. Burada balık çeşitlerimiz bildiğim kadarıyla, yani tuttuklarımız söyleyeyim ben sana.
Sazan var, kadife var, yayın var, tatlı levreği var. Çeşit çok ama şu anda bilmiyorum yani tutan arkadaşlar pek balık yok diyorlar ama görüyoruz atlarken. Bakalım şansımızı deneyelim. Çıkacak mı, çıkmayacak mı? Deneme videosu diyelim buna. Karabatağın yuvasına bakın arkadaşlar. Karabatak yuvası. Ne güzel. Dalgalar yuvayı dağıtmaya başlamış. O da Yasin Garibi tekrar düzeltmeye çalışıyor. Bu arada yer değiştirdik. Orada pek balığa rastlayamadık. Şansımızı bir de burada deneyelim dedik. Buralar biraz gömüklü olduğu için balık olma ihtimali yüksek. Bakacağız. Evet arkadaşlar. Bu gördüğünüz geçen hafta kaçak ağ atan bir şahsı etkisiz hale getirdik biz burada. Ağaya el koyduk. Balıklarını gönderdik. 3 tane balık çıktı zaten. Ağı da imha ettik burada. Bu da onların görüntüsü. Evet. Karabatağımız orada. Suyla cebelleşiyor. Şimdi gösterebilirsem bilmiyorum ama şu anda iki tane ördeğimiz var. Size onları çekmeye çalışacağım işte. Tam şu elimin ucunda iki tane ördeğimiz var. Bir dişi bir erkek, bir yeşilbaş, bir boz. Şunların güzelliğine bakın. Büyük bir ihtimal yuvası var burada. Bakın kalktılar. Gidiyorlar. Kız sen öyle nasıl yuva yaptın böyle? O dalgaya dayanır mı? Bak hala düzeltmeye çalışıyor bak. Hala düzeltmeye çalışıyor. Kız dalga dağıtıyor dağıtıyor. Canını yiyeyim senin.
Oltamızın bir tanesi burada. Bir tanesi burada. Bir tanesi orada. Baba balık tutabilir miyiz bugün? Dalga var değil mi? Büyük reis zaten balıkçı olduğu için. Baba sen tutabilir misin? Nasip diyorsun öyle mi? Aslanım benim. Şu manzaranın güzelliğine bir bakın. Manzaranın güzelliğine. Çalışmalar. Evet arkadaşlar. Yakaladığımız ağın bir parçası da burada. Bu da biraz daha kurusun, bunu da yakacağız. Burada da elimiz boş dönüyoruz. Burada da balık yok galiba. Şimdi başka bir yere gideceğiz. Orasında büyük ihtimal dalga yoktur. Bir de orada deneyeceğiz bakalım.
Ya baba ya iyi olsun bana. Sürüyorsun geçiyor.
Yosun çok oğlum. Dalga da var ya, getiriyor habire.
Madem
Kovayı unutmayın, kovayı. Şu gördüğünüz bizim köy. Burası da baraj. Altında zaten. Hayvan o kadar tedirgin oldu ki yazık. Suyun içine bir gidiyor. Ağzında biraz ot getiriyor.
Bir şey kalmadı değil mi?
Tekrar düzeltmeye çalışıyor yazık. Bakın iniyor yere. Ondan sonra tekrardan gidiyor. Bir ot falan getiriyor. Tekrar düzeltmeye çalışıyor dalgaya karşı, yazık ya. Evet. Bu üçüncü yerimiz. Orada aşırı rüzgar var. Yani balık tutma şansımız hiç yok. Şu anda barajın başlangıç noktası diyebiliriz biz buraya. Şöyle göstereyim. Barajımız da burada zaten. Buralar başlangıç noktası. Yani varsa buralarda balık vardır. Güzeller de burada tutuyor zaten. Rastgele diyelim bakalım.
Oynuyor. Da küçük balık. Köksal. Köksal. Buraya gelin buraya. Burada balık vuruyor. Gel oğlum, burada oynuyor balık. Al gel, ikisini de al gel. Şöyle bir manzara resmi de alayım size. Görüntüsü. Şu gördüğünüz bizim köy. Kovanı getirdi. Baba kovayı getirdi. İyi.
Ben de mi?
Baba, niye balık tutamadın ya?
Bilmem.
He? Bunu izle, tamam mı, birkaç gün sonra.
Hı hı.
Evet baba. Şimdi ne yapıyoruz?
Balık tutuyoruz.
Balık tutuyoruz değil mi?
Hı hı.
Şimdi ne yapalım biliyor musun? Senin oltayı çıkartalım.
Hı hı.
Onun iğnesini yenileyelim. Yemlerini yenileyelim. Ondan sonra tekrar atalım, oldu mu? Biraz dur, biraz dur. Az bir şey dur. Koca balıkçı. Amcasının balıkçısı olacak bu. Amcasına balık tutacak buradan. Büyüyecek. Var balık ama da atlıyor balık ama oltaya düşmüyor. Nedendir bilemiyoruz. Önceden çok tutardım ben burada. Yani boş zamanlarımda gelirdim. Tutardım balık. Çok balık olurdu buralarda. Ya bu güzellikte balık tutmasa da, yani gelse de hoş, gelmese de şu güzellik, şu temiz hava yeter, ne yapacaksın? Değerli arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Oğlum, yeğenim, babam balık beklemeye devam. Tutmaya demeyelim de beklemeye devam. Vallahi pek tek tük oltalarla oynuyor ama düşecek gibi değil. Bu arada artık kanalımızda böyle balık videolarımız, zamanı geldiğinde, mevsimi geldiğinde av videolarımız, artı doğada yemek videolarımız olacak. İnşallah kanalımıza abone olursunuz, beğenip paylaşırsınız. Bildirimleri de açarsanız sevinirim. Var mı? Oynamıyor değil mi? Neyse şöyle biraz daha bekleyelim de bakalım bir şeyler bulabilirseniz. Evet arkadaşlar, gel yanıma gel. Geleceğimizin bu balıkçısı olacak. Amcasıyla birlikte ava gidecek bu. Balık tutacağız. Ava gideceğiz. Balık avı, arazi avı hepsi olacak. Amcası bunu götürecek. Her yere götürecek. Doğayla özdeşleşecek yeğenim. Var mı? Aslında buralara gelmek lazım da geçtik gari ya. Bu saatten sonra da artık dalga çok dalga. Rüzgar çok. Rüzgar durgun olsa balığın nerede olduğu belli olur. Şöyle bir gün batımı. Şöyle bir güzelce gün batımı alalım.
Buraya doğru atsam olmaz mı?
Nasibimiz yokmuş. Bugün dedik izleyicilerimize güzel bir balık videosu çekelim. Nasibimizde balık yokmuş. Yapacak bir şey yok. İnşallah başka videoları. Evet arkadaşlar. Nasibimizde balık yokmuş dediğim gibi. Ama bundan sonra dediğim gibi doğada yemek, av videoları, balık avı, tarım, doğaya devam. İnşallah beğenirsiniz videomuzu. İnşallah abone olursunuz. Paylaşıp bildirimleri de açarsanız memnun olurum. Yeni bir videoyla inşallah buluşmak dileğiyle. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hepiniz Allah'a emanet olun.